Evet, e, e, iyi gidiyor gerçekten. Yani on birinci bölüm, reytingler falan çok iyi geldi. E, nasıl hazırlandın? Ne, yani ilk teklif geldiğinde neresi?
İlk teklif geldiğinde neler hissettim? O dönem görüştüğümüz çok iş vardı bizim. Ee, her şeyden önce hikayesi, çok karakterli olması, atmosferi, ritminin farklı olması, bunlar çok önemli unsurlardı. Gani Müjde'nin e, masanın başında olması, hocamızın, Altan hocamızın bunu çekecek olması, Necati Akpınar'ın bizi destekleyecek olması bizim için çok kıymetliydi. Ee, bütün arkadaşlarımla beraber çok heyecanlıyız biz. Heyecanla sürdürüyoruz. Hepimiz bu hikayenin gerçek olması için çok ciddi çaba sarf ediyoruz. Bence en önemlisi de bu. Ee, o yüzden o samimiyetin insanlara geçtiğini düşünüyorum ben. Nasıl hazırlandım? Çok uzun bir hazırlık sürecim var. Ona hiç girmeyeyim. Ona hiç girmeyeyim. Ee, umarım bu samimiyetle devam ederiz. Bu da
En çok hangi yönünü seviyorsun karakterinin peki?
karakterimin kararlılığını çok seviyorum.
Evet.
Ee, geçmişine baktığım zaman çok uzunca bir süre birçok şeyi bastırdığını biliyorum. O bastırmışlıklarına rağmen aslında sürecini sürdürmesi ve arkadaşlarıyla beraber ayakta kalma çabası bence benim için en önemli öğreti.
Peki karakterinde kıskandığın bir yön var mı?
Karakterim değil mi?
Evet, karakterini kıskandığın bir yön.
Gençliği, bıç, bıçkınlığı, gençliği, bıçkınlığı, ritmi.
<laughs> Gençsin sen de.
Bende öyle bir ritim olmayabilir. Ben biraz daha şeyimdir.
Anladım. Peki emeğine sağlık. Çok teşekkür ederiz. Yolun açık olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Buyurun. Evet, e, e, iyi gidiyor gerçekten. Yani on birinci bölüm, reytingler falan çok iyi geldi. E, nasıl hazırlandın? Ne, yani ilk teklif geldiğinde neresi?
İlk teklif geldiğinde neler hissettim? O dönem görüştüğümüz çok iş vardı bizim. Ee, her şeyden önce hikayesi, çok karakterli olması, atmosferi, ritminin farklı olması, bunlar çok önemli unsurlardı. Gani Müjde'nin e, masanın başında olması, hocamızın, Altan hocamızın bunu çekecek olması, Necati Akpınar'ın bizi destekleyecek olması bizim için çok kıymetliydi. Ee, bütün arkadaşlarımla beraber çok heyecanlıyız biz. Heyecanla sürdürüyoruz. Hepimiz bu hikayenin gerçek olması için çok ciddi çaba sarf ediyoruz. Bence en önemlisi de bu. Ee, o yüzden o samimiyetin insanlara geçtiğini düşünüyorum ben. Nasıl hazırlandım? Çok uzun bir hazırlık sürecim var. Ona hiç girmeyeyim. Ona hiç girmeyeyim. Ee, umarım bu samimiyetle devam ederiz. Bu da
En çok hangi yönünü seviyorsun karakterinin peki?
karakterimin kararlılığını çok seviyorum.
Evet.
Ee, geçmişine baktığım zaman çok uzunca bir süre birçok şeyi bastırdığını biliyorum. O bastırmışlıklarına rağmen aslında sürecini sürdürmesi ve arkadaşlarıyla beraber ayakta kalma çabası bence benim için en önemli öğreti.
Peki karakterinde kıskandığın bir yön var mı?
Karakterim değil mi?
Evet, karakterini kıskandığın bir yön.
Gençliği, bıç, bıçkınlığı, gençliği, bıçkınlığı, ritmi.
<laughs> Gençsin sen de.
Bende öyle bir ritim olmayabilir. Ben biraz daha şeyimdir.
Anladım. Peki emeğine sağlık. Çok teşekkür ederiz. Yolun açık olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Alıyorum abi.